Bu bir harika.
Buğlem ile Ali Kağan.
Buğlem.
Efendim anne?
Evde bazı eksiklerimiz var. Benim için bakkala gider misin kızım?
Giderim anne.
Ben sana liste hazırladım. Onu vereyim. Bunları alırsan çok mutlu olurum.
Tamam anne, gidip alıyorum.
Hoşça kal.
Bakkalcı amca, bakkalcı amca.
Efendim.
Sepetin var mı?
Var var.
Teşekkürler. Bir tane balon alacağım.
Yok buna, burada yok buna.
Yok. Ben bunu alacağım. Annem liste yaptı da.
Yok buna yok. Aa bak buna. Yok ah.
Cips.
Yok buna. Yok buna ya.
Yapmayın, yapmayın.
Yok buna. Yok buna. Ay. Yok buna ya. Aa bak buna. Yok buna ya. Aa bak buna. Yok bu ne ya?
Marketçi amca, ben alışverişimi yaptım.
Ne? Yok buna.
Bakkalcı amca, ben alışverişimi yaptım.
Ama ben. Kutu tutar mısınız? Bir tane koyayım.
Olur. Ben de şuradan doldurayım bakkalcı amca.
Dört. Dört. Beş yüz diyor tuttu.
Tamam. Bu kadarcık şey beş yüz lira olur mu hiç?
Keyfim biri isteyen, isteyen mi?
Hayır.
Biz soyu yaydırmıyor.
Ama annem bana liste hazırladı. Evde eksikler var. Annem istiyor bunları.
Bakma evladım, bizim Esra yer böyle. Ülkenin mahkumu attı.
Fiyatı çok. Benim o kadar param yok ki.
Yüksek Benim bak neden geliyorsun sen? Niye? Annenden para.
Buğlem.
Efendim anne.
Niye ağlıyorsun kızım? Hem bakkala gitmiştin, hani benim söylediğim şeyler.
Anne.
Niye almadın?
Anne, param yetmedi. Her şeyin fiyatı arttı.
Nasıl yetmez?
beş yüz lira tuttu.
Ben sana tam yüz lira vermiştim. Onlar nasıl beş yüz lira tutar?
beş yüz lira tuttu.
İnanamıyorum. Dur ben şu bakkal amcaya gideyim bakayım nasılmış beş yüz lira. Bakkal amca, bakkal amca.
Efendim? Nasıl gelmiş?
Sen bir bana. O kadarcık şey nasıl beş yüz lira tutar?
E yavrum, yavrum ben yanlış duymuşum diyor, yüz diyelim.
yüz lira diyor.
Anne ama ben ol, oldu, olduğum zaman beş yüz lira dedi.
Kızım yalan söylemez bakkal amca. Sen niye böyle bir şey yaptın?
Çocuğu sessiz sor. Ne istiyorsan ay.
Benden bedava.
Ha şöyle yola gel. Küçücük çocuğu görünce kandıracağını mı sandın sen? Hadi kızım. Al alacaklarımızı gidelim. Fazlasında gözümüz yok bizim. Hadi bakalım evimize gidiyoruz.
Evet anne.
Bir daha da buraya gelmiyoruz bakkal amca. Herkese anlatacağım bunu.
Gelmezseniz gelmeyin. Zaten ben yaşlandım. Emekli olacağım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.